Evet sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle Fetchali Fetcoin'in analizini yapacağız. Fetchali Fetcoin konuşacağız ve Fetchali Fetcoin'deki son duruma birlikte bakacağız sevgili dostlar. Evet, bugün sizinle Fetchali Fetcoin'i yorumlayacağız. Son durumuna bakacağız Fetchali Fetcoin'in ve Fetchali Fetcoin analizi yapacağız. Fetchali Fetcoin'in sizinle analiz edeceğiz. Şu an evet, merhaba sevgili dostlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Fetchali Fetcoin şu an 2,5 dolar seviyesinde. Bak, bildiğiniz gibi. Fetchali Fetcoin'deki sert yükseliş bütün yatırımcılar para kazanmış. Ama short'ta olanlar dikkat etti. Şu an Fetchali Coin 2,5 dolar seviyesinde. Yani hem de kesinlikle 2 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Fetchali Coin'de yani yapay zeka coin'leri hesabı gördük. Ama Fetchali Coin'de bir tek yapay zekalarda, ama yapay zekalarda daha az. Mesela diğer coin'lerde yapay zeka coin'lerinden Render, Fetchali, GRT, YP o coin'lerden, INJ o coin'lerden daha fazla yükseliş yaşadık sevgili dostlar. Evet, şimdi devam bakalım. Bakın şu an Fetchali Fetcoin 2,5 dolar seviyesinde. Neredeyiz? 2.03 dolar seviyesinin üzerindeyiz dostlar. Eğer 2.03 dolar seviyelerini üzerine kaldığı sürece Fetchali Coin 3 dolara doğru yükselebilirsiniz. Evet, yeni gelen dostlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bekleyin bir 30 saniye. Devam etmeliyim. Evet, geri geldim sevgili dostlar. Evet, Fetchali Fetcoin bir yapay zeka coin'i sevgili dostlar. Sen X'te yapay zeka coin'i mi? Onu çok bilmiyordum. Ama diğerinin yapay zeka coin'i olduğunu biliyorum sevgili dostlar.
Evet, yeni gelen dostlarımız varsa merhaba sevgili dostlar, hepinize tekrar hoş geldiniz. Bak, Fetchali Fetcoin 0.05 seviyelerinden 3.90 dolar seviyelerine yükseldik sevgili dostlar. Yani çok sert bir yükseliş yaşadık Fetchali Fetcoin'de. Bakalım bu yükseliş nereye kadar devam edecek. Bu önemli olacak sevgili dostlar. Evet, yapay zeka coinlerinde çok yükselmişti. Yani sıra başka altcoin'lerde de alabilme ihtimali var. Bakın Fetchali Fetcoin'de şu an için yükselen trend var sevgili dostlar. Şöyle bakalım sevgili dostlar. Fetchali Fetcoin. Bakın şu anki Fetchali Fetcoin'de sert bir yükseliş var. Bakın 0.05 seviyelerinden 0.03'e kadar gelen bir yükselen trend var Fetchali Fetcoin cephesinde. Sevgili dostlar. Yani Fetchali Fetcoin destek seviyelerinden yüzde kaç yükseldi sevgili dostlar? Yani Fetchali Fetcoin %6000'lik bir yükseliş yaşamış sevgili dostlar. %6'lık bir yükseliş yaşamış Fetchali Coin. Bakalım bu yükseliş devam ederse olabilir. Ama yapay zeka coinlerinden sonra sıra artık başka altcoin'lerde de olabilme ihtimali var sevgili
Gösterirsin zaten, paketin üstünde de yazıyordur nasıl yapılan.
dostlar. Bakalım neler olacak. Bu önemli olacak sevgili dostlar. Evet, ATA seviyesinin çok üzerine yükseldi Fetchali Fetcoin. ATA seviyelerinin üzerinde hareketler var Fetchali Fetcoin cephesinde sevgili dostlar. Bunun için bunu görüyoruz.
Ya bu hafta
Anlatacaklarım bu kadar. Ne kadar olmuş? 5 dakika. Daha biraz bir şey anlatalım Fetchali Fetcoin hakkında. Bakın. Yapay zekalar çok yükseldi. Bakın Fetcoin'in bir önceki dip seviyesi daha da aşağıdaydı sevgili dostlar.
gidek yani. Burada var.
Bakın Fetchali Fetcoin'in
Sanki şeyde gerek yok dün gece hani beraber benimle baksan derim ki ha burada durmanın bir anlamı var. Yok.
bir önceki dip seviyesi 0.00 seviyelerinde sevgili dostlar.
Gece de çok kötü bir şey olursa sana telefon ederim zaten, ne olacak yani, değil mi?
%47 binlik yükseliş yaşamış Fetchali Coin. Evet, bu şeylik düşüşte değil. Bir önceki dip seviyesinde sevgili dostlar. Bayağı bir yükseldi.
Evet, yani bu altcoin'lerdeki yükselişin sebebi ne onu bilmiyorum sevgili dostlar. Yani Fetchali Fetcoin yapay zeka coin'i. Phantom da evet yapay zeka coin'i. Fetchali Fetcoin böyle ATH kırdığı yatırımcılarına tabii ki bu coin'i alan yatırımcılara para kazanıyor. Satan yatırımcılar da artık beklemesi gerekti sevgili dostlar. Ama yarınlara sıra gelebilir sevgili dostlar. Evet, bitirsek mi ne yapsak? Fedcoin'in haberleri bu durumda diyebiliriz. ATH kırılımı geldi Fedcoin. Bu bize ne söylüyor? ATH üzerinde kaldığı sürece yükseliş devam edebilir diye söylüyor bu bize sevgili dostlar tam olarak. Yani bu hareketler devam ederse oldu olabilir sevgili dostlar. Evet. Ne yapsak? Bitirsek mi yayını? Evet. Bence yaş yaş. Benden bu kadar diyelim. Ya da evet, hoşça kalın. Bizim videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Bizim videomuzu izlediğiniz için. Kısa bir evet, daha şu haberlere bakmadık. Fetchali Fetcoin haberlerine bakalım daha sevgili dostlar. Ondan sonra bitiririz yayını.
İşte ben
Fetcoin haberleri.
güzel bir havlu lazım.
Evet, Fetchali Fetcoin haberlerine de bakalım sevgili dostlar.
İşte o yüzden kullanmıyorum. Mesela tek havlu mu oranın?
Evet, Fetchali Fetcoin haberlerine bakalım sevgili dostlar.
Başkası alıverir falan. Karıştırılır falan. Evet.
Fetchali Fetcoin haberleri.
Ben sırf yani o kağıt sayma yüzünden ben onu yapmıyorum. Yoksa üşendiğimden falan değil yani. Bir de
Nerede haberler?
Evet.
Hadi bakalım sevgili dostlar. Fetchali Fetcoin hakkında güncel haberler. Evet, şöyle bir Fetcoin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Bakın Fetchali Fetcoin haberleri. 80 Türk lirasından 1 dolara. Fetchali Fetcoin 100 milyon dolar yatırım almış. Duyuru tarihini açıklamış. Fetchali Fetcoin'de sert çıkış. Yapay zeka bu sefer Fetchali Fetcoin ile ön plana çıkmış.
Yok dedi, o normal dedi.
Bu token sahiplerin %95'i kârda.
Bir de dedi.
Haberler böyle sevgili. Yani FET Ocean AX Coin birleşmesi gelir mi?
E fark etmiyor ki, başka biliyorsun o da gene
Evet, gelebilir belki. İyi coinler. Ne birleşmesi bir de onu da söyleyin sevgili dostlar.
Torpil de onu sevdi. Randevuya girdim mi?
Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Artık gerçekten sonuna geldik yayın sevgili dostlar. Akşam saat 10'da yayında tekrardan görüşürüz sevgili dostlar. Evet dostlar, hoşça kalın. Bizi YT'de izleyen dostlarımıza, çok teşekkür ediyoruz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Videomuzu like atın. Videomuzu yorum yazarsanız da seviniriz sevgili dostlar. Videomuza beğeni atın. Kanalımıza abone olun. Ve bildirimleri de açarsanız seviniriz. Hoşça kalın, dostça kalın. Umarım akşam tekrar güzel bir grafiklerle karşınızda oluruz dostlar. Bir de sabah 48 dakikalık video yorum yazdım. Hangi altcoin'leri hangi zaman analiz ettiğimiz için sevgili dostlar. Orayı da bakabilirsiniz sevgili dostlar. Oradan öğrenebilirsiniz. Hangi dakika, hangi zaman, hangi altcoin analiz ettiğimiz için. Evet, yapay zeka coin'leri iyi sillerse diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet dostlar, hoşça kalın. İyi akşamlar sevgili dostlar. Türkiye'de saat 10'da, Avrupa'da, Almanya'da da saat 9'da tekrardan yayında görüşürüz sevgili dostlar. İyi akşamlar ve bay bay sevgili dostlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi